Son olarak Süper Lig'in yirmi sekizinci haftasında Kasımpaşa'ya mağlup olan Fenerbahçe'de teknik direktör arayışı devam ediyor. Mevcut durumda teknik sorumlu Tahir Karapınar ile yola devam eden Fenerbahçe, sezonun sona ermesiyle beraber A sınıfı bir hoca ile anlaşmak istiyor. Bu bağlamda Türkiye'den ve dünyadan birçok isimle görüşen Fenerbahçe'nin adaylarından birinin de Hırvat çalıştırıcı Nenad Bjelica olduğu biliniyordu. Bjelica ile temaslarını sürdüren Fenerbahçe'de bu kez kötü bir haber geldi. Hırvat basını konuyla ilgili yazdığı haberde Bjelica'nın yeni rotasının Real Betis olabileceğini ima etti. Öte yandan Bjelica da konuyla ilgili açıklamalarda bulunurken Yeşil Beyazlı kulübe açık kapı bıraktı ve bunun olma ihtimalinin yüksek olduğunu dile getirdi. Hırvat basın konuyla ilgili okuyucularına aktardığı haber şu şekilde. Real Betis ibresini Nenad Bjelica'ya döndürdü. Şu an için somut bir şey yok ancak bazı şeyler değişti. İspanya La Liga takımı Nenad Bjelica'ya yer açabilmek için Rubi'yi kovdu. Konu ile ilgili Cope Sevilla radyo istasyonunda konuşan Bjelica şu sözleri sarf etti. Şimdiye kadar resmi kanallardan Real Betis ile hiç iletişim kurmadık. Real Betis'te bir sürü insan tanıyorum çünkü onlarla beraber oynadım. Bir Dinamo Zagreb maçı izlerken Jaime Quesada kendisiyle bir saat konuştuk. Ancak Quesada ile olan diyalogumuz teknik direktörlük konusunda değildi. Dinamolu oyuncular hakkında konuştuk. Oyuncularımı birçok kez izlemişlerdi ve transfer etmek istiyorlardı. Bu sebeple Betis'ten insanlarla iletişimim iyiydi. Ancak dediğim gibi resmi olarak teknik direktörlük teklifini henüz masada olmamıştı. dört beş yıl önce Betis'li yöneticiler menajerimle görüşmüştü ama resmi bir anlaşma sağlanamamıştı. Çok büyük bir kulüp ve taraftarı harika. Betis'te anılarım çok güzeldi. Bir oğlum Sevilla'da doğdu. Orada kendimi iyi hissediyorum. Sadece bir buçuk yıl orada kaldım ve bazı hatalarım vardı. Sanırım en büyük hatam da Betis'in en güçlü olduğu zamanlardan birinde orada olmamdı. Ancak her teknik direktör Real Betis'te olmayı dört gözle bekler. Ben de bekliyorum. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.